Allah'ın iradesi elbette ki üste çıkar. Bu da nerededir, hangi noktada, hangi zamanda bunu bilmek mümkün değildir. Yani e, evlilik mutlaka kaderdir ama burada nasip, burada yani sizin gayretiniz, çalışmanız da burada rol oynar. Ama hangi noktada ne kadar rol oynar onu bilmek çok zordur. Çok ayrı bir, muhteşem bir okyanustur kader. İçinden biz ancak işte alabildiğimiz kadarını almaya gayret ederiz. O zaman bize düşen nedir?
Çaba sarf etmek.
Bize aynen böyle çaba sarf etmek, kalbimizin yatıştı, yatıştığına, aklımızın yatıştığına, gözümüzün yatıştığına, yeni çağda e, elektrik aldım diyorlar ya, e, elektrik al, aldıysanız efendim aklınızla, e, çevrenizde vesaire değerlendirip evet demenizdir.
Evet hocam.
O zaman takdir tecelli eder eğer yazılmışsa. Ama buna rağmen eğer tecelli etmeyecekse onu o bile bozulur ve netice alamayabilirsiniz. Anlatabildim mi? Onun için üzülmenize gerek gerek yok.
Evet hocam. Hocam hani diyorlar ya ecelle nikah şaşmaz diye. Onun için yani bu soru.
Yani hiçbir şey şaşmaz. Ne nikah şaşar, ne ecel şaşar, ne kazanç şaşar, ne ilim şaşar. Hiçbir şey Allah'ın iradesinin dışında değildir. O şu noktadadır. Yani e, ayet-i kerimede birinizin zamanı gelince bir an bir geriye ileriye gitmez. E doğrudur ama onun e, neye bağlı olarak Allah onu takdir etmiş onu bilemeyiz ki.
Yani bol bol dua edeceğiz.
Bize düşen dua etmek, doğru olanı istemek, gayret etmek, sonucu Allah'a bırakmaktır.
Allah'tan hayırlısını isteyeceğiz. Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Efendim o kadar çok sorumuz var ki, o kadar çok ama e, bunlar içerisinden ele alabildiğimiz kadarını almak istiyoruz. İhlas Suresi var. Bu sureyi zaten biliyorsunuz ama yine bu ay içerisinde ve aslında bütün zamanlarda ama bu ay içinde de özellikle altını çizeyim. Bunları okumanızı tavsiye ediyoruz. Bol bol İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in üçte birine tekabül ediyor yani. Üçte birini karşılıyor sure. Çünkü tevhidi anlatıyor. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hocam abdestsiz besmele çekebilir miyim? Çekersin tabii. Hocam regl halinde besmele çeker miyim? Çekersin tabii, dua niyetiyle edersin. Allah'ın adını anıyorsun. Allah'ın adı niye haram olsun? Yani şimdi bazı hanımlar işte adet günlerinde her şeyden kaçıyorlar, kaçınıyorlar. Hayır efendim. Yani alimlerin dediği, kitapların dediği, en la yemessehu illa tahirun dediği, yani hadis kitaplarında, Resulullah'ın, İmam Malik'in Muvatta'ında, e, Hazm'a yazmış olduğu mektupta e, ancak temiz olanlar dokunur Kur'an'a dediği şey, Kur'an'a çıplak şekilde dokunmayı e, regl halinde hoş görmemiş. E, yine ezberleme veya ilim niyetiyle dokunmak bunun dışındadır. Malikilerin bu konuda görüşleri vardır. Diyeceksiniz ki hocam niye Malik, niye Şafii, niye Hanefi? E ben müçtehit değilim de onun için. Haddimi biliyorum da onun için.
Müçtehid alimlerin büyüklüğünün farkındayım da o alimlere rağmen onları diskalifiye edip söz söyleyenlerin de bir mana ifade etmediğini. Yani İmam-ı Azam büyük bir insan, İmam-ı Şafii büyük bir insan, İmam Ahmed büyük bir insan. O büyük insanlar varken onları kenara atıp da ben sizden daha iyi biliyorum demek e, saygısızlıktır, ters bir cürettir ve kıymetsiz bir sözdür yani. Onun için tabii ki ben söylediğim sözü mutlaka büyük alimlerden birine dayandırmak zorundayım. Kur'an'a, hadise ve alimlere ve alimler de zaten Kur'an ve hadise dayandırmışlar. Kendi heva ve heveslerinden değildir. Onun için İhlas'ı okuyalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu ayet bir manifestodur aynı zamanda. Bir tevhidi e, sınırları çizmedir. Doğrusu Hristiyanlığa ve diğer din görüşlerinin e, değiştirilmiş olan tevhid anlayışını yeniden akla getirmektir. Geçen bir okuyucum sormuş, niye İttebi' millete İbrahim'e Hanifa dedi Kur'an, Hazreti İbrahim'in milletine tabi ol dedi peygambere de İsa'ya ve Musa'ya tabi ol demedi. İlginç bir soruydu. Herhalde dün mailde okudum ben. Doğru, güzel bir soru. Çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dini temeli itibariyle bozulmamıştır. Onun için Kur'an diyor ki Muhammed Mustafa'ya İbrahim'in bozulmamış olan Hanif dinine tabi ol diyor. E diğer dinlerde e, bozulmalar var şekli anlamda. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim İsa'ya ve Musa'ya tabi ol e, aleyhisselam e, onlara demiyor. Hani İbrahim'e tabi ol diyor. İbrahim'in yolu, Hazreti Musa'nın yolu, Hazreti İsa'nın yolu aynıdır. Resulullah'ın yolu da aynıdır. Bozulmamış haliyle aynıdır. Yoksa o peygamberler bizim başımızın tacıdır. Ee, onlara inen, indiği haliyle olan o kitaplar da yine başımızın tacıdır. Evet, de ki Allah'tır, o Allah'tır. Birdir, samettir. Yani her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamış, baba değildir Allah yani. Allah baba diyemezsiniz. Doğru değil, akidenizi bozarsınız. Allah baba değildir. Efendim, e, kendisi de e, doğmamıştır, çocuk da değildir Allah. Allah'ın kızı yok yani. Üzeyir Allah'ın oğludur diyor mesela e, Yahudiler, e, Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur. İslam bunu anlatıyor. Diyor ki e, Allah'ın oğlu ve kızı yok diyor. Muhammed de Allah'ın oğlu falan değil. Değil mi? Allah'ın Resuludur. Üzeyir de Allah'ın oğlu değil. Musa da değil, İsa da değil. O tertemiz peygamberler, o güzel insanlar böyle bir iddialara bulunmadılar diyor Kur'an-ı Kerim. O kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. İhlas suresini bol bol okumak lazım. Şimdi İhlas çekiyorsunuz sevgili annelerimiz, ellerinden öperim. İhlası çekiyorsunuz ama çekerken neyi çektiğinizi bilin yani. Bu İhlas bunu <laughs> anlatıyor yani. E, bunu böyle düşünüp düşünüp İhlası çekerseniz o zaman daha kalbimiz daha böyle yatışır inşallah.
Kevser suresini de vereyim çok kısaca. Hemen akabinde. Kevser suresi ne demektir Kevser? Kevser cennette bir havuzdur. Kevser şefaattır. Kevser ümmettir. Kevser'in birçok anlamı var. Ben üçünü söyledim sadece. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynake el kevser. Ama okurken inna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel abtar. Ey Muhammed Aleyhisselam, biz sana şüphesiz Kevser'i verdik. Sana verdik Kevser'i. İnna a'taynâke. Ke sana orada. Sadece sana verdik Kevser'i. Yani şefaat imkanını ahirette sana verdik. Cennetteki en büyük havuzu, sonsuz mütenahi okyanus gibi olan havuzu sana verdik. O halde fasalli li rabbike. O halde Rabbin için namaz kıl. Bu namazdan maksat bayram namazı olabilir. Çünkü ondan sonra venhar diyor, kurbanını kes diyor. <clears throat> Yani bayram namazını kıl veya diğer namazı kıl, kurbanını kes. İnne şaniyeke huvel ebtar. Senin erkek çocukların ölünce Muhammed'in soyu kesilecek diyenler kendileri soyu kesilecek. Ebter soyu kesik demektir. Hazreti Peygamber'in çocukları ard arda vefat edince öyle dediler, Muhammed'in çocukları öldü, Muhammed'in soyu kesilecek. Hayır, her bir Müslüman Hazreti Muhammed'in ehli beyti sayılır. Resulullah öyle buyuruyor. Benim ehli beytim, yani onun ehli beyti özel anlamda Hazreti Hüseyin ve Hasan'ın çocuklarıdır. Hazreti Abbas'ın soyudur. Ama genel anlamda Hazreti Peygamber'in soyu bütün takva sahibi müminlerdir. Her takva sahibi benim ehli beytimdir diyor. Her takva sahibi Müslüman benim ailemdendir diyor Resulullah. Bu davet ailesi yani. Hepsini kuşatmış. Elhamdülillah. Biz ondan bir parçayız. Bundan da şeref duyuyoruz. Felak ve Nas'ı da verelim. Evet. Yine demek ki İhlas'ı verdik, Kevser'i verdik, Felak Nas'ı vereceğiz. Bunları niye verdim? Biraz sonra söyleyeceğim. Önemli o. Ee, bir alışkanlık oluşturalım diye bunu söyledim ben. Ama onu biraz sonra söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bu Felak suresi, Felak suresi ve Nas suresi muavvizatayn, muavvizatayn yani iki koruyucu suredir. Hazreti Peygamber bir hadisinde bana iki öyle sure indi ki kim o iki surenin faydasına inanarak okursa her türlü şerre karşı Allah onu korur diyor. Dikkat ediniz, Felak ve Nas suresinde vesvese, nazar, falcılık, sihirbazlık, her türlü kötülüğe karşı bir zırh vardır. Yani hiç bana nazar yapıldı, bana sihir yapıldı, falcıya gideyim, gitme. İşte Felak ve Nas.
Bana büyü yapıldı, büyücüye gideyim. Gitme, işte Felak ve Nas. Hiçbir büyücünün yazdığı, karaladığı o şeyler, hiçbir sihirbazın karaladığı o tılsımlar, dualar vesaire vesaire, hiçbiri Allah'ın kelamından daha üstün değil. Allah'ın ayetinden daha fazla değildir, güçlü değildir. Bunları okuyun, bunlarla Allah'a sığınınız. Başka şeye iltifat etmeyin, değer vermeyin, kıymet vermeyin, yolunuza devam ediniz. Bunlar sizi inşallah koruyacak. De ki yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden, işte bunlar e, sihir yapanlar, düğme üfleyenler, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, çekemiyorlar ya hani. Mesela Aydın güzel ilahi okuyor, Aydın'ı çekemiyorlar diyelim. İşte hasetçilik. İşte o hasetçinin şerrinden. İyi bir makama geliyorsun, çekemiyor. İyi iş yapıyorsun, çekemiyor adam. Niye onda var bende yok diyor. Aslında hasedin bir tarafı şirktir. Doğru şeye haset edersen olur. İyiliğe haset, e, ilme haset, hayra haset, bunlar güzel şeyler. Ama adamın elinde kini almaya çalışıyorsun, bu şirktir. Çünkü Allah'ın Allah'ın veren Allah'tır. Veren Allah'a diyorsun, niye ona verdin bana vermedin diyorsun. Hazreti Peygamber'e peygamberi geldiğinde Ebu Cehil'in derdi buydu. Ebu Leheb'in derdi buydu. Niye Abdullah'ın yetimine geldi peygamberlik de niye ben Kureyş'in adı büyüğüne gelmedi diyor. Derdi o Ebu, Be Ebu Cehil'in. Niye Muhammed, niye şu yetim çocuğa geldi, baba yok, ana yok, parası yok, gücü yok, kuvveti yok. Niye ona da niye bana değil? Haset. Evet. Nas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bu da yine vesvese ve şeytanın her türlü e, zulmünden Allah'a sığınmadır. Siz de ilahinizi hazırlayın. Hemen ilahiyle bitireceğiz. E, de ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbına, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Niye önce Rab, sonra niye Melik, sonra sonra niye ilah dedi? Bu sınıflama, bu tasnif, bu sıra ayrı bir şey. Onu ileride tefsirle ilgili <laughs> günün birinde bir çalışmamız olursa onları konuşuruz inşallah. Efendim, e, programımızın sonuna doğru geldik. E, vedamızı sevgili Aydın'la yapacağız. Aydın, e, şeref verdin, bizi yalnız bırakmadın.
Çok teşekkür ederim hocam. Ellerinizden öpüyorum.
Allah hızlı gidiyor değil mi?
Çok erken bitti ama <laughs> bir rüya gibi.
<laughs> Bizim programımız öyle bereketli bir program.
<laughs> Evet maşallah.
Allah sana çalışmalarında
Aslında öğrenmemiz gereken çok şey var.
Tabii haftada bir gece birçok saat kadar bir süre çok soru yığılıyor.
Evet. Evet.
Onun için ancak hepsinden bir şeyler almaya çalışıyoruz.
Keşke daha uzun olsa da böyle.
Aslında öyle diyor yani gelen bütün mektuplar, telefonlar, mailler keşke her gece olsa.
Evet.
<laughs> Her gece olsa da bıktırır bu sefer. Geçen sene her sabahtı. Onun için bu sene böyle arzu ettik.
Evet.
Şeref verdin. İlahinle bitireceğiz. Ben vedalaşayım, sana bırakayım.
Teşekkür ederim. Peki hocam.
Efendim duanızı lütfen esirgemeyiniz. Biz önümüzdeki perşembe programımız var yine. Yine saat bir civarında siz e, Perşembeden önce nihat hatipoğlu nokta com'a e, lütfen giriniz, bilgi alırsınız. Şunu söyleyeyim, konferanslardaydım geçen, şey, e, Isparta'daydım vesaire, yurt dışındaydım. Ama görüyorum ki çok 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 büyük bir kitle maalesef programın hala farkında değil. Bilmiyorlar. Hocam Ramazan'dan sonra kayboldun gittin diyorlar. Dedim yok, ben oradayım hala. Ee, onun için lütfen birbirinize duyurun en azından. Ee, birçok izleyicimiz programın varlığından haberdar değil maalesef. Olanlar izliyorlar ama olmayanlar da çok büyük bir kitle. Ee, ve tabii geç oluşundan şikayet ediyorsunuz ama ne yapalım? Ancak bu saat olabiliyor. Bu, bu da güzel bir şey. En azından uyanık kalanlarla işte kucaklaşıyoruz, ne güzel. Yarın efendim e, Hürriyet'teki yazımı okumanızı tavsiye ediyorum. Sizi seviyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun ve sevgili Aydın Aydın'la sizi baş başa bırakıyorum.
Bakın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.
Elinde asası, hurma dalında, sırtında hırkası, deve yününde, sırtında hırkası, deve yününde. Asla hata gelmez onun dilinde, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, Kabe yollarına var.